ateşinin kıvılcımını tutuşturabilmek ve bunu da yapabildiğimize inanıyoruz. Ee, burada gördüğümüz e, çocuklarımız, vatandaşlarımız zaten bunu başardığımızı bize e, gösteriyorlar.
Evet efendim. Ee, Sayın Bakanım, peki Gençlik ve Spor Bakanlığı da bu güzel etkinliğin paydaşlarından biri. Burada da yine binlerce genç görüyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı bu gibi etkinlikleri desteklemeye devam edecek mi?
E tabii gençler ne istiyorsa biz onu yapacağız. Onu yapıyoruz. Gençler neredeyse biz oradayız diyoruz ya. İşte o yüzden bugün buradayız. Desteğimizle buradayız, imkanlarımızla buradayız. Bundan önce e, diğer gözlem şenliklerinde yine bakanlığımızla beraber gerçekleştirdik. Ben Sanayi Teknoloji Bakanımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten gençlerimizi her alanda olduğu gibi bilimde, teknolojide, inovasyonda öncü kılma adına onları daha donanımlı bir şekilde hem bugünler hem de yarınlar adına destekleme bizim misyonumuz. Ve bakanlık olarak pek çok alanda çalışmamız, desteğimiz, işbirliğimiz olduğu gibi bu güzel ve özel şenlikte, Gökyüzü Gözlem Şenliği'nde, Uluslararası Gökyüzü Gözlem Şenliği, Zerzevan Kalesi'nde pek çok anlamı ihtiva ediyor bu organizasyon. Bu tarihi coğrafyada hakikaten Türkiye'nin dört bir yanından coşkuyla, inançla, büyük teveccühle gelen gençlerin hem bir arada bir bilim yolculuğuna çıkmaları, astronomiye olan merakları, yıldızları gözetlemeleri, yıldızlara uzanmaları bizi heyecanlandırıyor. Ve Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi olsun, Türkiye'nin uzay çalışmalarındaki süreci olsun, bunların her birinin içinin ne kadar dolu olduğunu gösteriyor. Ve tabii gençler, Türkiye'nin en büyük gücü. Sadece Türkiye'nin değil, Türkiye'nin gençleri duruşlarıyla insanlığın umudu. İşte biz hep birlikte o umudu büyütmekle kendimizi sorumlu hissediyoruz. İşte o umudu büyütmenin adıdır bu şenlik ve büyük bir teveccüh var. seksen bir ilden çok farklı okullardan gelen gençler var. Ve hem yıldızları izliyorlar hem de bir araya geliyorlar, kaynaşıyorlar, birbirlerini tanıyorlar. Biliyorsunuz bu coğrafyada birilerinin o kötü emellerini, bu şenlik o emellerin hiçbir şekilde var olamayacağının ispatıdır. İşte daha birkaç hafta önce Cudi'deydik. Raket sesleriyle yankılandı Cudi ikinci kez bu yıl. Bu yıl uluslararasını düzenledik. Ve bu da uluslararası bir şenlik.
Biz gençlerimizle birlikte, milletimizle birlikte inanıyoruz ki gençlerimizi nasıl sporda madalyalar ardı ardına geliyorsa, birkaç branşta değil, her alanda dolu dolu başarıları hamdolsun yakalıyorsak, inanıyorum ki gençlerimiz de bilimde, teknolojide, inovasyonda, girişimcilikte, kültürde, sanatta, her alanda zirveye oynamaya devam edecekler. Ve siz dediniz ya, destekliyor musunuz? Biz de desteklemeye ve bu destekleri artırmaya, işbirliklerini daha güçlü kılmaya devam edeceğiz.
Peki efendim. Ee, efendim bugünkü açılış töreninde bir de ilk kez sanırım Diyarbakır'dan bir çağrı yaptınız. Bilim misyonu kurulması yönünde.
Evet.
Bilim misyonu nedir? Ee, içeriğinde neler olacak? Onlardan da biraz bahsedebilir misiniz?
Evet. Biliyorsunuz yakın zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız tür uzaya gönderilecek Türk vatandaşı ile ilgili bir çağrı yaptı. Ve o günden itibaren vatandaşlarımız Uluslararası Uzay İstasyonu'na bir bilim misyonuyla gitmek üzere başvurularını devam ettiriyorlar. yirmi üç Haziran'a kadar bu başvurular devam edecek. Biz başından beri vatandaşımızın Uluslararası Uzay İstasyonu'na bayrağımızı orada temsil edecek vatandaşımızın Uluslararası Uzay İstasyonu'na bir bilim misyonuyla gideceğini söylüyoruz. Ne demek bu? Türkiye'de farklı alanlarda çalışan bilim insanları var. Ve e, diyelim ki bir malzeme e, teknolojilerinde, malzeme biliminde yeni geliştirdiğiniz bir ürün var. Ve bunun uzayda, e, yer çekimsiz ortamda, yüksek radyasyonda nasıl tepki vereceğini, nasıl e, e, bir karşılığı olduğunu görmek istiyorsunuz. İşte biz bugün yaptığımız çağrıyla aslında Türkiye'deki bilim insanlarına şunu söyledik. Uzayda test edilmesini istediğiniz bir deneyiniz varsa, bir ürününüz varsa, Uluslararası Uzay İstasyonu'nda denenmesini iste-, istediğiniz bir teknolojiniz varsa bize başvurun. Biz onları değerlendirelim ve uzaya gidecek bilim, e, Türk vatandaşı da orada Uluslararası Uzay İstasyonu'nda sizin o teknolojinizle ilgili deneyleri, test süreçlerini yerine getirsin. İşte bizim çağrımız bununla ilgiliydi ve Temmuz ayının dördüne kadar e, biz başvuruları alacağız. Türkiye'de uzay ortamında test edilmesi gereken ürünü olan herhangi bir bilim insanı varsa buna başvurabilir ve inşallah uzaya gidecek Türk vatandaşı da onunla ilgili süreçleri uzayda tamamlar diye biz bugünkü çağrıyı yapmış olduk.
Peki efendim. Ee, efendim buradaki e, uzmanlar, gökyüzüyle ilgilenen insanlar gece birden sonra gözetlemenin daha güzel olduğunu, daha imkanlı olduğunu söylüyor. Siz gece bu faaliyetlere katılacak mısınız? Geceyi burada mı geçireceksiniz?
Tabii Diyoruz ya, gençlerle birlikteyiz. Biraz sonra sizin de bahsettiğiniz gibi saat birden sonra daha net bir gözlem yapma adına işte çadırlar var. Bilmiyorum seyircilerimiz çadırları görüyorlar mı ekranda?
Beraber çadırda kalıyoruz.
Çadırda kalacağız. Gençlerle sohbetlerimiz zaten az önce beraberdik. Yine beraber olacağız. Eşsiz bir gökyüzü hamdolsun. Hakikaten yıldızlar bir taraftan ay, bir taraftan gençler. İnşallah bu geceyi dolu dolu gençlerimizle birlikte, bakanımızla birlikte geçireceğiz.
İnşallah efendim. Her ikinize de çok teşekkür ederim. Hem buraya kadar geldiniz hem yayınımıza konuk oldunuz.
Sağ olun.
E, Tarihi Zerzevan Kalesi'ndeydik. Belirttiğim gibi gökyüzü gözetleme şenliği başladı. E, burada şu an binlerce genç hem gökyüzünü gözetliyor hem de çeşitli etkinliklerle kendini geliştirme fırsatı buluyor. Dolu dolu geçiyor buradaki program ve etkinlikler diyelim ve sözü merkeze bırakalım.
on iki.
Saat şu an on iki.
Bire kadar ne? Onları mı bekleyeceğiz biz? on iki buçukta alsın, on iki çeyrekte alsın. Ya da kayıt al, öyle ver.
Canlı istiyorlar efendim ya. O, bu işin sihri o.
Canlı kayıt işte.
Canlı canlı diyorsun ha.
Onlar çay mı içiyor acaba ya?
Evet efendim, orada çardak var. Ee,
Çardağa benzemiyor pek.
şurası çardak efendim. Orada şey var. Ee, saz söz icra ediyorlar. Uğrayabiliriz efendim. Yayından sonra.
Kaçta yayınımız Şeyhmus Bey?
on ikide efendim.
Şimdi efendim hemen.
Kaç dakika?
İstediğimiz kadar getirebiliriz isterseniz.
Efendim. Evet duyuyorum. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. bir iki üç dört beş altı. Işık yakmışlar abi şu an. Görüyorum kardeşim seni. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. bir iki üç dört beş. Tamam kardeşim. Abi bir mikrofon olacak. Önce Bakan Bey'den sonra diğerine. Öyle elden ele olacak. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Evet, UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'nde yer alıyor tarihi Zerzevan Kalesi ve sadece iki bin yirmi iki yılının altı ayında yüz elli binin üzerinde yerli ve yabancı turist de burayı ziyaret etti ve her geçen günde o ziyaretçi sayısının arttığını söyleyebiliriz ve bugün özel bir etkinlik var ve bu etkinlik kapsamında da özel misafirler var. Ee, Türkiye, Türkiye'nin elli altı ilinden şu an burada Zerzevan'a gelen misafirler var ve yayın konuklarımız e, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank ve Gençlik ve Spor Bakanı e, Doktor Sayın Mehmet e, Kasapoğlu yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Aslında bölgede sağlanan huzur ve güven ortamı ile birlikte tarihi ve turistik mekanlara da ilginin bir hayli arttığını söyleyebiliriz. Bu yıl ikincisi gerçekleşiyor şu an Zerzevan Kalesi'nde ve sadece iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında yüz elli bin üzerinde ziyaretçi var efendim. E, ve bugünkü tabii gösterilen o ilgi ve alakanın da her geçen günde arttığını söyleyebiliriz. E, bu etkinlikle ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok özel bir mekandayız. Burası üç bin yıllık Roma İmparatorluğu'nun, Doğu Roma İmparatorluğu'nun e, e, Doğudaki en uç garnizonlarından bir tanesiydi.
Abi ben böyle içeride kalayım mı?
Ve bu mekanın bir özelliği de e, Mitras inancının e, en korunmuş tapınaklarından bir tanesi burada mevcut. Bu inançta gezegenler, yıldızlar çok önemli. Bu manada da geçmişten beri, tarihten beri astronomik faaliyetlerin yapıldığı, gözlem yapıldığı bir mekanı biz tekrar adeta ihya etmiş olduk. Ve burada çocuklarımızla, gençlerimizle ve elbette onların aileleriyle e, dolu dolu e, üç gece dört gün geçirecek şekilde çocuklarımız gökyüzü gözlemi yapıyorlar, yıldızları, ayı izliyorlar, gezegenleri izliyorlar.
İçeride kalayım mı abi?
E, gün içerisinde çeşitli bilimsel atölyelere, etkinliklere katılıyorlar. Böylece e, çocuklarımızı e, bilim e, sevdasıyla yetiştirdiğimiz, uzay e, merakıyla yetiştirdiğimiz, havacılık merakıyla yetiştirdiğimiz bir etkinliği hayata geçirmiş e, oluyoruz.
İki geriye git.
E, biz e, bu etkinliği e, önceden sadece Antalya'da yapılan bu etkinliği Anadolu'nun farklı şehirlerine taşımaya karar verdik. İlk defa Diyarbakır Zerzevan'da başlattık.
Abi tamam buraya çık.
Biz Zerzevan'da bu etkinliği yaptıktan sonra buranın ziyaretçi sayısı iki kat arttı. Biz bu sayının bu sene üç kat artacağına inanıyoruz.
Aslında efendim e, gerek ülke ekonomisine gerek bölge ekonomisine turizmin de önemli bir katkısı olacaktır bu
Abi üçte.
Çok, çok önemli.
çerçevede.
Siz de söylediniz. Biz bölgede terörle ve teröristle çok ciddi bir mücadele yaparak bu güvenler, bu bölgede huzuru ve güveni tesis ettik. Ve işte o huzur ve güvenin tesis edilmesiyle birlikte Diyarbakır ekonomisinin nasıl geliştiğini görebiliyoruz biz. E, turizm bunun bir parçası. İşte bu etkinliklerle biz buraları tanıtmış oluyoruz. Bu sayede de buraya turistler e, gelmeye devam ediyor. Ama bizim öncelikli amacımız çocuklarımızda ve gençlerimizde bilim merakı uyandırmak, uzay havacılık merakı uyandırmak. Bu etkinliklerde de ne kadar mutlu olduklarını, ne kadar bu işlerle ilgilendiklerini görebiliyoruz.
Abi sen güvenli çık abi. Diyor ki güvenli çık.
Etkinliğimiz devam edecek. Biz e, evet, etkinliğimiz devam edecek.
Sadece burayla sınırlı olmayacak herhalde, değil mi Sayın Bakan?
Öncelikle biz hem Diyarbakırlı hem bölgedeki vatandaşlarımızı buraya gelmeye de davet ediyoruz. E, buraya Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelip çadırlarda kalacak vatandaşlarımız var ama günübirlikte vatandaşlarımız ziyaret edebilecek. Öncelikle onları buraya bekliyoruz. Ama önümüzdeki dönemde farklı şehirlerde bu etkinliği gerçekleştireceğiz.
Olumsuz abi, karanlıkta kalıyor.
Elbette oralara da vatandaşlarımızı bekleriz.
Teşekkürler efendim. İzninizle Sayın e, Kasapoğlu'na sorma.
Tabii ki.
Efendim aslında Türkiye'nin birçok yerinde gençler dokunmadık genç bırakmadınız diye biliyoruz. Yaptığınız tesislerle, yaptığınız çalışmalarla en son işte Şırnak'ta yapılan bir etkinlik vardı. Gerçekten orası terör bölgesi olarak biliniyordu ama yapılan o çalışmalarla o bölgede terörün izleri silindi.
Hakan abi çok az zoom çık abi.
Bundan sonra sizler e, özellikle tabii Zerzevan'daki şu açığa bayağı bir destek veriyorsunuz da ama diğer çalışmalarla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Tabii Zerzevan Gökyüzü Gözlem Şenliği başta olmak üzere gençlerimizi mutlu kılma adına. Bizim amacımız gençlerimizin mutluluğunu büyütmek ve Türkiye'nin umudunu büyütmek. Mutluluk ve umut ikisi bizler için çok önemli, çok ciddi anlam taşıyan kelimeler ve o amaçla çalışıyoruz. Dediniz ya Cudi'deki program. Cudi'deki raket sesleri gelinen nokta açısından ve daha aydınlık yarınlar açısından önemli bir aşamadır. Ve bugün bilimin vesilesiyle bir aradayız. Cudi'de spor vesilesiyle bir aradaydık. Gençlerimiz her alanda büyük hayalleri olan gençler. Diyoruz ya biz, gençler hayal kurun. Hayallerinizin peşinden koşun. Hayal kurmaktan asla geri durmayın. Kimse sizin hayallerinizin sınırını tayin etmesin. Asla karamsar olmayın.
Çünkü efendim yani o gençlere sahip çıktığınız sürece onlardaki o şeyi görebiliyorsunuz.
Ümit var olun.
Yani çok, hepsi pırıl pırıl gençler.
Kesinlikle. İşte o yüzden, o yüzden bugün buradayız. Gençlerimize verdiğimiz tavsiyelerin biz de hemen gençlerimizle birlikte yanı başındayız. Diyoruz ki arkadaşlar siz hayallerinizin peşinden koşun. Biz de sizin her daim yanınızda olacağız. İmkanlarımızla yanınız, yanınızda olacağız. Teşviklerimizle, gayretlerimizle yanınızda olacağız. Ve siz de ifade ettiniz. Mümkün olduğunca daha çok gençle bir araya gelmek, her bir gencimize dokunmak, onun o yüreğindeki sevgiyi, şuuru hissetmek bizim için de büyük bir motivasyon kaynağı. İşte spor en önemli güçlerimizden biri gelinen nokta itibariyle. Türkiye artık spor ülkesi olma yolunda çok büyük bir aşamayı kat etti. Madalyalarla her gün dolu dolu müjdeler halkımızı gururlandırıyor, milletimizi gururlandırıyor. İşte bugün Türkiye'nin dört bir tarafından gelen gençler var burada. seksen bir ilden, çok farklı üniversitelerden, farklı farklı bölümleri okuyan, astronomiye merakı olan gençler var. Yıldızlara merakı olan gençler var. Ve biz onların yanındayız. Dedik ki arkadaşlar siz yeter ki Türkiye'nin hayallerini büyütün.
Bakanlıklar olarak, kurumlar olarak her alanda Türkiye'nin vizyonunu gerçekleştirme adına gençlerimizin bu heyecanı, gençlerimizin teveccühü bizleri daha çok çalışmaya sevk.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımızın her defasında belirttiği gibi Teknofest gençliği. İşte bugün gördük ki onların buradaki o gözlerindeki ışıltının ne kadar önemli olduğunu.
Tabii gençlerimizin gözündeki o ışıltı, yüreğindeki heyecan, Türkiye'nin aydınlık yarınlara olan yürüyüşünün ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın genç odaklı siyaset anlayışı, genç odaklı hizmet anlayışı gelinen noktada en büyük ilham kaynağımızdır. Ve bu çerçevede işte Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi, Türkiye'nin uzay yolculuğu, bunların her biri bu anlamda ne kadar içi dolu hedeflerin olduğu ve kurumlarıyla, kuruluşlarıyla, bakanlıklarıyla ne kadar güçlü bir sinerjinin oluştuğunu bizlere gösterir. İşte bugün Gençlik Merkezimizdeydik Sayın Bakan'la birlikte. Sur Gençlik Merkezi'nde bir zamanlar Sur'un durumunu hatırlıyorsunuz. Mars kampını başlattık. E-spor atölyemizi açtık. Ve şunu gördük ki gençlerimiz bu alanda sadece teknoloji kullanma değil, tüketme değil. O anlamda öncü olan, üreten ve dünyaya bunu en güçlü şekilde pazarlama kabiliyetine, yeteneğine sahip gençler. Biz de kurum taassubunu artık Türkiye geride bıraktı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle artık sen ben şu kurum bu bakanlık değil, el ele veren, omuz omuza veren bir hizmet, üretim anlayışı var. O doğrultuda işte bu proje, bu şenlik, gökyüzü gözlem şenliği, biliyorsunuz e, ilkini Antalya'da Sayın Bakan'la beraber düzenlemiştik. Geçtiğimiz yıl Zerzevan Kalesi yeni bir başlangıç oldu. Ben o zaman Tokyo'daydım. Canlı bağlanmıştık ama bugün gençlerimize beraber olmaktan ayrı bir heyecan duyuyorum.
Efendim çok teşekkür ederim yayınımıza katkılarınız için. Evet, Zerzevan Kalesi'ndeki bu etkinlik üç gün devam edecek.
Sağ olun.
İsteyen herkes gelip buradaki bu etkinlikleri görebilme imkanına sahip. Ama Zerzevan'a olan ilginin her geçen günde arttığını söyleyerek sözü tekrar Diyarbakır'dan size bırakalım.